Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bu videomda sizlere Turkcell'den bedava beş yüz megabayt nasıl alınır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sonuna kadar dinlerseniz siz de nasıl alındığını e, göreceksiniz. Çok basit bir şekilde alacağız arkadaşlar. Mesajlar yerine geliyoruz. Sohbete başlıyoruz. yirmi iki elli beş yazıyoruz. Tamam mı? Ee, buraya yazıyoruz ki katıl katıl yap. Yazdık değil mi? Mesajımızı gönderdik. Mesajımızı gönderdik arkadaşlar. Böyle bir şekilde mesajımızı gönderdikten sonra arkadaşlar bekleyeceksiniz. Bu size hemen gelmez. Bir saat veya yarım saat ee, aa, gelmiş. Benim bildiğim kampanya katılımınız alınmıştır. Tüm kazanımlarınızı ve alabileceğiniz hediyeler Parcel uygulaması ile hemen görüntüleyebilirsiniz. Henüz indirmediyseniz e, link var burada. Tamam mı arkadaşlar? Hediyemizi buradan göreceğiz. Geliyoruz buraya. Şimdi salla topla yapalım ilk önce. Siz eğer bunu yapmadıysanız bunu da yapabilirsiniz. Salla topla yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan da bir şeyler alabiliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Ee, burada bayağı bir geziyorsunuz. Burada size puan verecek. Ee, yirmi iki elli beşten. Buradan mesela benim yüz puanım var. Az bir şey burada gezin. Sizlere de gelecek ama hemen gelmeyecek. Ee, tekrardan söylüyorum sizlere arkadaşlar, geç gelecek. Ee, burada bayağı böyle bir yarım saat falan böyle, e, yarım saat değil de beş on dakika geziyoruz arkadaşlar. beş on dakika içinde sizlere de gelir. Ee, evet arkadaşlar, burada bekledikten sonra zaten büyük ihtimalle sizlere de gelir. Sizler de beş yüz megabaytınızı alırsınız arkadaşlar. Ee, çok basit, basit bir şekilde sizlere de gelecek. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi burada gezin veya birkaç kere çık gir yapın. Sizlere de mesaj gelecek arkadaşlar. Ben zaten sizlerle yapıyorum. Ee, ve birazdan mesaj gelecek. Tebrikler, beş yüz megabayt kazandınız, hattınıza tanımlandı diye. Ee, bu şekilde kazanacaksınız siz arkadaşlar. Ee, evet, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kanalımızı ilk defa izliyorsanız abone olup like atın. Ee, bu kanalda Instagram takipçi hilesinden TikTok takipçi hilesine kadar, e, TikTok takipçi hilesi vesaire vesaire bütün e, şeyler çekiliyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.